Arkadaşlar merhaba. Bugün pampalarla toplandık. Bir günde şarkı yapma videosu çekiyoruz.
Arkadaşlar daha önce izlemediyseniz benim ilk çektiğim videoyu şuradan izleyebilirsiniz kartlara tıklayarak.
Aynen aynen tamam oraya koy. Kendi videomu koyayım.
Kanka ben de varım ya.
Ver bir şey diyeceğim.
<laughs> Ya bir dakika.
Bu da Berat Bacayna.
Arkadaşlar şimdi bir günde şarkı yapacağız ama şöyle söyleyeyim, Sina var yanımda.
Bir dakika.
Hani beklentiler bir altıya altıya beş.
Ya siktir oğlum. Yarınımız yok.
Gitarı yok mu onun?
Merhaba arkadaşlar, ben prodüktör. Sinan'ın ciğerine kadar alıp şarkı yaptıracağım.
beş hatta bir günde bile değil, beş dakikada şarkı çıkarma videosu.
Bence I love cars. I'm in love with my car.
Evet, Lil Sina ile Şipal Mecazi e, şu an lirik yazım aşamasında.
Para yok hiç. Anla I O A A yatmadı TikTok'tan da.
Da da
Orta bir yerde.
Onu söyleyen benim.
Aç.
Yap bakalım. Para yok.
Yatmadı TikTok'tan da.
TikTok'tan da.
Aç kaldık.
Hiç yoktan ya ya ya.
Da. Ölüyoruz anla, ölüyoruz anla.
Ölüyoruz anla.
Gençler ölüyor, ölüyor gençler.
Ölüyor.
Şimdi işin mutfağında <laughs> şarkının ortasına on numara bir şey buldum.
Bunu kurtaralım amına koyayım.
Sen mesela son ikisini tekrar et, bir anda aklımıza gelsin.
Hey Fight Club.
Hangi son ikisi? Aşevi mi lambura mı?
TikTok'u yapalım önce de sonra onu düşünelim. Ya da sen söyle. Komşu gelecek silahla da olabilir. Sonra bir anda filtre buldun ya, komşu gelecek silahla pa pa pa
Oğlum videodayız, bir şey desene amına koyayım ya.
Tamam tamam tamam.
Ne oluyor bu?
falan yaparsın, anladın mı?
Tamam, anlamıyorlar.
Kanka kanka kanka. Al paket totlanma, ben de de yok lan daha. Yok ya söyleyemedim. Paket totlanma, ben de de yok lan daha. Attım golü doksan veremem sana.
Sana. Allah silahla pa pa pa.
Sert bir kısmı var mı? Böyle çok sert bir anda.
Biraz hızlı oluyor ama şöyle oluyor bak.
Söyle.
Hayır kanka, getir yine ödemem kanka. Bende de para kalmadı anla. Dankek var dünden kalma. Oluyor aslında, oluyor.
Evet evet güzel güzel.
Bir taş kağıt makas.
Şarkının kaderini değiştirecek taş kağıt makas.
Bu stüdyoda hep taş kağıt makas var.
Allah'ım bir şey diyeceğim.
Hep.
Biz niye bütün başarılarımızı taş kağıt makasa ekliyoruz?
Cantas.
Dur.
Ne?
Üç.
Kim bir dakika, sen neysin? Sen benim dediğimsin değil mi?
Evet oğlum.
Evet.
Sen kendi dediğin, tamam.
Allah Allah, şu Allah
Hayır hayır.
Bir şey diyeceğim.
İki kere okumak.
Öyle bir şey varsa sarılıp öpüşelim. <laughs> Taş kağıt makas yapın.
Hadi kanka sus amına koyayım.
Bitti abi.
Ha.
Ya en güzel yerinde attık şarkının.
Senin dediğin gibi oluyor.
Hayır kanka. Anan. Hayır kanka. Getirini ödemem. Amına koyayım. Hayır.
Yapacağım bu sporu.
Getirini ödemem kanka olsun direkt.
Hece hece olmuyor.
Tamam getirini tekrar ödemem kanka.
Hayır kanka, getirini tekrar.
Getirini tekrar ödemem. O da olmuyor kanka.
Hayır kanka, hayır kanka, getirini ödemem yine asla, bende de para kalmadı anla. Dankek var. Oldu mu?
Dünden kalma.
Tamam.
Hayır kanka. Getirini ödemem yine amına koyayım. Dönmüyor dilim ya. Hayır kanka. Getirini ödemem yine asla. Bende de para kalmadı ananın. Güzel güzel.
Bir dene bakayım okumayı, dilim dönüyor mu?
Hayır kanka, yine getirini ödemem asla. Bende de para kalmadı anla.
Oldu.
Dankek var dünden kalma, dünden kalma.
İlham perisi geliyor kabine.
Hayır kanka, yine getirini ödemem asla. Bende de para kalmadı anla. Dankek var dünden kalma.
Hayır kanka.
Sıra bende. Senin nakarat kısmını aldık.
Biraz basit diyeyim abi.
Dur. Hayır kanka, getirini yine ödemem asla. Ben nasıl okuyayım abi? Hayır kanka, getirini yine ödemem. Hayır kanka, yine getirini ödemem asla. Bende de para kalmadı anla. Dankek var dünden kalma. Geliyor mu sesim? Ha, geliyor mu sesim? Ey, ne haber George? Kalmadı bende de hiç borç. Pek para yok ama karnım boş. Cepleri boşalttı dün yine Migros. Aksiz evde. Her gece yine başka bir beybe. Zamanı yok artık. O alamadım. Aksiz evde. Her gece yine ba- Yine okuyamadım.
Kanka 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 al paket toplanma, bende de yok anla. Ne? Kanka böyle mi bak? Kanka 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 al. Kanka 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 al paket toplanma, bende de yok anla, vermem sana olsa da.
Heh, bir de şey yap kanka, şu an bir rahatla, peşinden şey beat koşuyormuş gibi düşünme, tamam mı sakın? Yavaş yavaş relax böyle kanka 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 al paket otlanma. Sen de yükseleceksin ama sen melodi yükseleceksin.
Al paket toplanma mı? Kanka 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 al paket toplanma, bende de yok anla. Kanka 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 al paket toplanma, bende de yok anla, vermem sana olsa da. Şimdi mi gireyim? Hemen bittiği anda mı? Sorma da sorma da beni hiç zorlama, aşevimi lan bura taşınacaksın yakında. Neyi? Yakında öyle mi yapayım? Tamam. Sorma da sorma da beni hiç zorlama, aşevimi lan bura taşınacaksın yakında. Bitti mi? Fucking man. Üf, terledim ya.
Ya öyle de bir şey olmaz diyorsan sıkıntı yok.
Kanka her, her şeyi patladı tekrar olacak yani.
Niye? Nereye çekiyorsun ya?
Silahla silahla kısmını çok tekrar açacaksın ya.
Ne haber George? Kalmadı bende de hiç borç. Pek para yok ama karnım boş.
Dört dörde yani nakarat bir nakarat devam et.
Cebimizi boşalttı dün yine Migros.
Oğlum en sevdiğim sigara.
You know, fuck you.
Haritayı, ellerim elinde makinayı.
Kanka bende de para kalmadı anla. Dankek var dünden kalma.
Oğlum adam gibi çek şunu ya.
Ama bak buradan oluyor değil mi izleyici?
Hayır kanka, getirin yine ödemem kanka.
<laughs> Evde böyle oluyor.
Bende de para kalmadı anla.
Eyvallah kanka.
Dankek var dünden kalma. Getir kimde şipelden pas. Bunu da ödersen baba iflas.
Şimdi var mı?
İkinci ev Sina yine has.
Yo yine.
Çakmak versene.
Bu videoyu yirmi dakika yap, yap para kazanalım.
Yepyeni tarz, pijamayla dolaşmak farz. Her gece yepyeni yepyeni haz. On kişi evde bir tane nişan.
Oğlum benim parayı çekmem lazım. S T V geldi mi benim
Bas gaza bas.
Ne?
şey pin kodu?
Benim verse'üm bu kadar.
Gelmiyor ki o. Yalan kanka, o büyük yalan.
Aynen otuz yedide.
Bir dörtlük daha yazabilir misin?
Kanka onu da dediler, yazayım o zaman iki saniye.
Kanka bir kez daha PlayStation'sa hiç gelmiyor.
Yaz kanka, çok güzel olur.
Neyi?
Bir dörtlük daha yaz.
Dün sonuncu senin iki satır ya. Şimdi anlatayım.
Ne haber George? Kalmadı bende de hiç borç.
Anıl versene şunu bir okuyayım.
Bu ne ya?
Moda girdim.
O ananı sikeyim.
Ananı sikeyim,
Bir şey diyeceğim
Sen beni
rapçi oldu.
kanka.
bilemedin gel. <laughs>
Koy kanka, nasıl bağıracağız şimdi? Hayır kanka diye falan mı?
Hayır kanka. Getirini yine ödemem kanka. Sanız o sincapı. Hayır kanka. Getirini ödemem kanka.
Getirin iğneyi çalışmamız lazım. Hayır kanka, getirin iğneyi ödemem kanka.
Hayır kanka. Getirini ödemem kanka.
İki dörtlük bak. Anlattım ya orada senden paslıyor.
Fuck you man.
Bak Sina bir okusana.
Sen de kend, senin nakaratın ne? Başka nakarat mı var?
Nakaratı mı?
Baba hani arkasına devamını yazıyor ya, son cümlesiyle bir daha başlıyorsun.
Nakarattan sonrasına devam mı?
Ha, sen bir oku mesela kendi kısmını.
Kanka ezberimde değil.
Sen nakaratı oku bir. Nakaratı oku.
Hayır kanka, getirin iğneyi ödemem kanka.
Ya.
Ne, devamı ezberimde değil.
Anla.
Bende de yine para.
Sonu söyle. Dankek. Dankek var dünden kalma.
Evet, dankek var dünden kalma.
Para yok hiç. Dur. Para yok hiç hiç.
Dankek.
Dur. Para yok hiç anla. Yatmadık TikTok'tan.
Hayır, hayır dankek yok. Onu bir daha söyleyeceksin sen.
Ha.
Bak şimdi anlatayım kanka, karışıklık olmasın.
Dankek var dünden kalma.
Ha.
Para yok hiç anla.
Ve bunu istediğin gibi yapabilirsin.
Yatmadı TikTok'tan da.
Mesela şöyle düşün. Bak ver ver.
Aç kaldık hiç yoktan.
Bir versene kanka.
Ölüyoruz anla, ölüyoruz anla.
Bak şimdi sen dankek var dünden kalma deyip bitiriyorsun. Bitir.
Dankek var dünden kalma.
Fucking man.
Dankek var dünden kalma.
God damn man.
Nı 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 nı. Aynı şeye girmiyor.
Aynen aynen.
Farklı şey böyle okuyor.
Bir bakayım onun nakaratına.
Keşke buradaki gibi duysanız sesi. Ha, bok gibi çıkacak.
Dankek var dünden kalma. Para yok hiç bende anla.
Ama ototune'lu Kadıköy man.
Oraya hiç o bir hece daha lazım oraya.
Para yok hiç anla. Bir gelsene kanka buraya.
Hece hecesi uymuyor.
Para yok hiç yok anla zaten amına koyayım. Niye silmiş ki? Tamam.
Oraya bence hiç para yok hiç anla yerine para yok.
Fucking mom.
Bol bol koyabilirsin.
Şarkı tamam.
Şarkı bitti.
Paydos arkadaşlar.
Bugünlük paydos, aynen eve gidiyoruz.
Hadi aynen eve gidiyoruz Kadıköy'e evimize.
Evet. Havuz.
Palden pas.
Bir şey diyeyim mi? Bence çok iyi oldu arkadaşlar.
Paçuneli Turko tekelsin ya.
Kafayı yiyeceksin. Bir şey diyeyim mi?
Yine adın tekel değil mi?
Her gün gece ağlayarak dinleyeceksin gerçekten.
Yastığa bağırarak.
Yok kanka!
Gece niye ağlıyor? Babası geliyor sesten dolayı öldürüyor amına koyayım.
Bir dakika. Bak böyle orospu çocuğu kankalarınızı etiketleyin.
Çakal haftaya yazıyor. Sinem bir gelsene bizim Sinem isteyecek diye.
Ee, kola.
Aynen.
Viski ve kola.
Yo, Knicks, hit the kicks.
Hayır kanka, yine getirini ödemem asla. Bende de para kalmadı anla. Dankek var dünden kalma.
Hayır kanka, yine getirini ödemem asla. Bende de para kalmadı anla. Dankek var dünden kalma.